Evet sevgili dostlar, herkese günaydın. Ee, bugünkü yol, yolculuğumuz Bursa.
Tabii tabii ehliyeti de istiyor.
Ee, şimdi hep beraber yola çıkıyoruz. Sabah saat altı, Pazar günü ee, yola çıkıyoruz. Şimdi yolculuk arkadaşlarımız Ahmet Bey. Ahmet Bey, günaydınlar.
Merhabalar, günaydın. Hayırlı sabahlar.
Yücel Bey şu anda meşgul tabii ki. Ee, <laughs> sadece günaydın diyoruz.
Günaydın.
Evet arkadaşlar, şimdi yolculukta yaşadıklarımızı hep beraber paylaşacağız. Hadi.
Çıkalım mı? Yapalım mı öyle bir şey? Bundan sonra çıkıyorum. Araba nerede? Uzakta mı?
Var var var. Yakın. Ben çıkmıyorum abi. Şu araç da gelsin ondan sonra.
Bu, ara, bu, bu araba çok uzak ama bekle sen onu, ondan sonra çık.
Yok. Evet. Şi- şimdi çıkıyorum artık.
Hadi derece biraz yüksel ya. Ondasın hala ya. Aa, yükselmiyor ya.
<laughs>
Of. Parmaklarımı ısıtmadan giydim mi eldivenleri? Ama dikkat et. Dikkat et şey.
Evet gördüm.
Hani parmaklar soğukken giyiyorsun ya, içinde onu tuttu yani. Elim ısınmadı halen. Isınmadı yani. Abi el ayak zaten en önemli şey bunlar yani. Bundan sıcak olsa vücut zaten sıcak olacak. Ben işte aşağıda aşağıda motora dokunuyorum eldivenlerle, biraz ısınıyor dışı. O sıcağı hissediyorum yani. O kadar da ısınmıyor canım. Yavaş gel lan, yavaş gel lan, yavaş. Herife bak nasıl geliyor ya.
Ben yeni botlarımı giydim. Ee, inanılmaz rahat ve sıcak şu anda.
Değil mi?
Hiçbir evet. Abi şey ee, sağ olsun bir abimizden hediye geldi. Y D S'nin ee, kışlık botları.
Sanırım.
Yok yok, Y, Y D S diyor. Koma, komando. Evet.
He ya. <laughs> Ben ya motorcu botu alt etmiş yanında ya.
He?
<laughs> Yücel abi, Yüce, Yücel abi bir tane ya.
Var ya, kamyonun arkasına girdik. Rüzgarına var ya, acayip yalpalatıyor beni ha.
Dolu, dolu.
Yok çok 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 dolu, çok.
Ba- Bayağı bir dolu.
Çok dolu. Oo ya dikkat.
Zaten ışıklara geldik. Şimdi artık bundan sonra burada bitirmişlerdir ışıklarda.
Daha ışıklara üç kilometre var daha. Otele geldik zaten. Biraz sonra hastane karşısı. Ha. Yok canım, ne kahvaltısı bu saatte?
Hayır, ben yapmadım. Yapmadık.
Hayır. Sen yaptın mı? Abi sabahın beşinde kim kalkacak kahvaltı yapacak ya?
<laughs>
Bu nasıl bir ara ya? Şurayı biraz biraz daha geniş ama dar baksana. Ee,
Ama zaten tır döndürdü. <laughs>
yarın Soma'nın maçı var bak, takım burada.
Ee,
Misafir takım. Kimle oynuyor onlar ya? Arnavutköy mü acaba?
abi Ala ne yaptı? Ben şey yapamadım da.
Abi yendik ya. üç sıfır yendik dün. Bursa berabere kaldı.
Aa çok.
Şu an ikinciyiz.
Oo süper.
Dün liderdik. Bursa iki iki oldu ya.
Evet.
Son dakika gol attılar pezevenkler.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın. Saye. Evet işte Afrika.
Mustafa ne yapıyor? Uyuyor.
Yok, o müzik dinliyor. Evet, buradan dönüyoruz. Müzik dinliyor ya.
He.
Afrika'nın işte öyle bir şeyi var. Ee, yani biraz artısı var.
Yüksekte oturuyorsun.
Artçı yüksekte duruyor. Bundan kimisi şikayetçi, kimisi memnun.
Rüzgar yiyor değil mi orada?
E tabi yani.
Ulan pazar günü burayı sağanak yağmurda geçtim ya. E, sığmıyor, elciye sığmıyor, elciye.
Bak. Bunları geçen sene almıştım ben. Çok faydasını gördüm. Nasıl abi botlar? Devam et. Evet. <laughs> Yücel abi bu arada da bu
Arkada değil mi? Dünya ne Afrika kıtası.
Evet.
Bence oraya Türkiye koyması lazım abi.
Ya şimdi motor Afrika'ya.
Ha bak, bunu hiç düşünmemiştim ha. Neden Afrika?
Tabii Afrika kıtası o.
Ama Afrika kıtası da ben onu ondan daha çok şu sorular var ya.
Sağ, sağ, sağda katılım.
Evet.
Evet. Bir de bak renk tonuna dikkat edin bak. Ee, haritaların renk tonu nasıl? Jantlarla uyumlu.
Evet. Jantlar görünmüyor tabii şu anda.
Yani şimdi adam hani yaptırırken bu detaylara dikkat etmiş. Normal beyaz bir şey de yaptırabilir.
Abi detaylı nerede? Reflektör ya. Re- reflektör olduğu için sarı o. Jantla ne alakası var ya?
Yok abi öyle deme. Beyaz reflektör de var. <laughs> Normalde beyaz da yaptırabilirdi. Daha çok görünürlü olsun diye.
Yani.
Adam hani jantlarla uyumlu olsun diye özellikle şey yapmış. Ee, o rengi yapmış. Mesela senin reflektörler, çantadakiler beyaz mesela.
Ben granajlara göre yaptım abi.
<laughs> Çantaların dış dış kaplamasına göre falan. <laughs>
Ya şu yolu yapmıyorlar var ya. Yapıyor kenarları baksana kazımışlar ama.
Abi burası var ya, ben kendimi bildim bileli yapılıyor biliyor musun?
Ben de aynı şekilde.
A- ama, ama, ama yok, bu yol yapılmış, yapılıyor canım. Savaştepe'nin ilerisi zaten otobanı.
A yani
Ben çıkıyorum.
yani ay, yani en azından otoban bağlantısına kadar bari yapsalardı.
Aynen öyle. Vay be, bir güneşi daha doğurduk. Hadi bakalım.
<laughs> Daha doğurmadık abi. Daha beklemede.
Yok abi, çıktı baksana. Yani görmüyoruz da ama gün ağardı yani.
Evet.
Şu an sabah namazı kılınmaz.
Buraya sanayi falan mı yapıyorlar ya? Bayağı bir yapılar var.
Şimdi burada biraz tempo açılmaz mı? Isınalım biraz. Burada diyorum biraz tempo açmak lazım. Isınmak için diyorum.
Evet, koşalım biraz, doğru söylüyorsun.
Bakalım plakayı okuyacak mı? Ha, bariyersiz zaten burası.
Verdi mi yeşil?
Veriyor. Zaten yeşil yanıyor. Başka yanmıyor ki.
Dangalak karı ya.
Ne oldu?
Fark ettim. Depoyu açık unutmuş gerizekalı.
Nasıl açık tutmuş?
Ya bunun böyle bir şeyi var. Buradan bak tam bu bastırmak lazım. Şimdi benzin kokusu gelince fark ettim.
Allah Allah.
Ya.
Aktı mı dışarıya?
Ben atmazsam bu geliyordu yani. E, bunun kapak şey. Biraz bastım, biraz sert bastırman lazım. Bu depocu bir pompacıları çoğu bilmiyor.
Bizimkiler de öyle ya. Bizimkiler de çok sert.
Kapatıp kapatıyor, buraya buraya böyle bırakıyor. Ben de onu şimdi şimdi fark ettim. Yavaşlayınca benzin kokusu gelince.
Jandarma, jandarma. Evet, otobana vardık. Hayırlı uğurlu olsun. Derece düştü. Anasını satayım ya. Dereceye bak. sekiz derece. <laughs>
Abi etraftaki e, ağaçlardan, topraktan falan fark edebilirsiniz havanın ne kadar soğuk olduğunu bak.
Evet, yüz kırk limitimiz burada. Hadi bakalım. Oksijenle görüşürüz.
Hayırdır gençler, ne konuşuyorsunuz böyle?
<laughs> Konuşuyoruz. <laughs> Ne güzel gözlerin var senin öyle.
<laughs> Eyvah eyvah. Sabah sabah bak bu konuşma pek hayra alamet yere gitmiyor bak.
<laughs>
Duymuyor musun? Şu anda nasıl?
Çok uzakta. Zaten uzaktasın.
Abi evet abi şöyle söyleyeyim ben sana. Hızınız yüz kırk yüz elli olduğu için kaskın seni çok rüzgar alıyor muhtemelen.
Normal.
Evet. Evet.
Yo. Ben, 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 ben Ahmet'i net duyuyorum, seni duyamıyoruz.
Ama abi bak şöyle, sizin mikrofonlar ağzınıza çok yakın. Açılır çene olduğu için. Benim sabit.
Yok, duyamıyorum. Uzaktan geliyor ses. Abi uzakta. Abi arkada çok uzakta. Baksana iki kilometre geride kaldı ya.
Abi şu manzaraya bakar mısınız ya?
Abi bulutlara bak. Bulutlara bak ne kadar çökmüş ya. Solda araba var Ahmet. Araba araba. Sağda sağda. Abi çok güzel ya. Şuraya bak. Sabah sisi. Evet biz de sise giriyoruz beyler.
Evet.
Sisin içine doğru giriyoruz. Dörtlerimizi yakın. Ya deli bir şey etti bizi. Pazar günü gidiyoruz bu yolda ya. Evet çıkıyoruz beyler.
Niye? Niye akşam akşam çıkacaktın ya?
Oo! Ya dün akşam çıksaydık şimdi ne güzel sıcak sıcak kalkacaktık.
<laughs>
Yarışa gidecektik. dokuz onda kalkacaktık. Sabahın beşinde değil yani. Abi bu ne ya? Beyler.
Fena. Vallahi e, montun altına bir şey giymeyi düşünüyorum yani şu anda. <laughs>
Buraya mı giriyoruz yoksa benzinliğe doğru? Benzinliğe gidelim değil mi?
Evet.
Ha?
Benzinliğe git abi.
Benzinlik nerede?
Burada benzinlik var mıydı?
Ka- kahvaltı yapacaksınız mı? Bir şey yiyeceksiniz mi? Ha?
Ha, çay, çay, çay falan vardır burada.
A- be, aynen çay içelim abi.
Tamam, dönüyorum buradan sonra, devam edin. Benzinlikte çünkü bir şey yoktur şu an yani. Gerçi benim kahvem var arkamda ya.
Bende de çay var.
Beyler kaçış, kaçış pozisyonuna geçelim. Olur mu?
Olur, uygundur.
Her çizgi bir otopark yeri.
Siz tek.
Tamam işte ben bu çizgiye geldim. Sen de şimdi yanıma gel. Ve böyle gelin.
Yücel abi siz.
Ahmet. Oradan zorlanıyorsan buraya gel. Yani şey yapma, manuel yap. İttirerek gel istiyorsan. Sağ, soluma mı geliyorsun?
Oraya oraya.
Buraya soluma gel. Soluma daha iyi, açın öyle daha iyi. Burası çok dar. Aynen. Aynen o.
Oy kapanmadı be. Lan düğme nerede?